Merhabalar, Zülal Özen ben. Transformal Nefes kıdemli eğitmeniyim. Bizim bütün seanslarımızda bireysel, grup çalışmaları ve seminerlerde kullandığımız ve transformal nefesin temelini teşkil eden nefes analizi uygulamamızdan bahsedeceğim size. Bizim için çok önemlidir ve danışanlarımız tarafından da çok ilgi çekici bulunur. Nefeslerine bakarak danışanlarımızın hangi noktalara nefesin gittiğini, hangi noktalarda biraz daha nefesin derinleşmesi gerektiğini fark ederiz. Ve bunun gerçekleşmesiyle birlikte hayatlarında neler olabileceğine dair de onlara bazı bilgiler veririz. Ve bu dönüşümü isteyen ve arzu eden bütün danışanlarımız nefesleriyle ilgili bilgileri alıp o bilgiler doğrultusunda onun yarattığı motivasyonla nefese başladıklarında çok güçlü seanslara şahitlik ederiz. Eğer siz de nefeslerinizin şu anda size neler söylediğini merak ediyorsanız ve bazı dokunuşlarla nasıl değişebileceğini gözlemlemek istiyorsanız sizleri Transformal Nefes seanslarına bekliyoruz.